Herkese merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeniniz Yağmur Beddur. Tekrar yeni bir A Y T denemesiyle sizlerle birlikteyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Ee, vektör sorusu. Ayşe öğretmen bir grup öğrenciye şekildeki gibi etiketler üzerine yazılı vektörel eşitlikler dağıtıyor. Öğretmen öğrencilerinden aldıkları etiket üzerinde yazılı olan vektörel eşitliği sağlayan K L M vektörlerini modellemelerini istiyor. Her bir öğrenci elindeki etikette yazan vektörel eşitliğe uygun vektörleri doğru bir biçimde aşağıdaki gibi modelliyor. Her bir öğrencide bir etiket olduğuna göre Tuncay, Fatih ve Burcu'nun elindeki etiketler aşağıdakilerden hangisi olabilir ifadesini kullanmış. Şimdi baktığımızda hemen birincisiyle başlayalım. K eşittir L artı M demiş arkadaşlar. Hemen Tuncay'dan başlayalım. Birincisi Tuncay'a olur mu? K'ya bakıyorum arkadaşlar. K sağa doğru iki birim. L'ye bakıyorum sağa doğru üç, M'ye bakıyorum sola doğru bir. Ben M'yi ve L'yi topladığım zaman sağa doğru iki birim yapar. O da neye eşittir arkadaşlar? K'ya eşittir. O halde bakıldığında birinci öncül Tuncay'a uygundur. Adana gitti arkadaşlar. Diğerleri olabilir. Geliyorum ikincisine. Sağa doğru bir, iki, üç birim var L'de. Sağa doğru bir birim var M'de. Topladığım zaman sağa doğru dört yapar. Ama K sola doğru iki birim. Dolayısıyla ikinci öncül e, Tuncay'a uymayacak. O halde ikinci öncülün olmadığı, şey olduğu öncülleri eliyorum. Üçüncüsüne bakıyorum. L artı M sola doğru iki birim yapar. K'ya bakıyorum. K da sola doğru iki birim. O halde üçüncü öncül Tuncay'a uygundur. Dolayısıyla B seçeneği de gitti. O zaman cevabımız ya C ya da E'dir. Şimdi geliyorum Fatih'e. Baktığım zaman Fatih'te tek tek deneyelim. L artı M K'ya eşit. Bakıyorum L artı M'ye sağa doğru dört. K'ya bakıyorum sola doğru iki arkadaşlar. Dolayısıyla birincisi Fatih için uygun değil. Ee, devam ediyorum denemeye. Çünkü zaten bir yok Fatih'te. İkinciye bakıyorum. L eksi M'nin şiddeti. L'yi ters çevirip M'nin ucunu eklediğimiz zaman arkadaşlar iki birim yapıyor. K'ya bakıyorum. K da iki birim şiddetini kıyaslamış. O zaman Fatih için iki uygundur arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne'de üç dediği için otomatik olarak cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. İkinci sorumuza devam edelim. <clears throat> Doğrusal bir yolda şekildeki gibi sabit hızlarla hareket eden K ve L araçları yol kenarındaki trafik levhasının önünden aynı anda geçip hareketlerine devam ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi levhaya gelene kadar önlü arkalı geliyorlar. Levhadan aynı anda geçiyorlar. Tabii artık levhadan aynı anda geçtikleri, yani yan yana geldikleri andan itibaren hesaplayacağımız bağlı hızın durumu farklıdır. Şimdi levhaya varana kadar L aracının şoförü K aracını kendisine yaklaşıyormuş gibi görür. Gözlenen eksi gözlemci yaptığımızda arkadaşlar bakıldığında burada gözlenen K, gözlemci L. Ben L'yi ters çevirirsem birbirlerine yaklaşırlar bu şekilde. Dolayısıyla birinci öncül doğru olarak kabul edilebilir. İkinci öncüle geçiyorum. Araçlar levhaya geçtikten sonra artık yan yanalar. L aracının şoförü K aracını kendisine uzaklaşıyormuş gibi görür. E, K aracı bu tarafa doğru giderken L aracı ne yapacak arkadaşlar? Ters dönecek. Aradaki mesafe büyüdüğünden uzaklaşıyormuş gibi görür ifadesi doğrudur. K aracındaki şoför hareket süresinde hareket süresinde L aracını kendinden ters yönde gidiyormuş gibi görür. Şimdi buraya varana kadar diyelim ki gözlenen eksi gözlemciden L bu tarafa giderken K'yı ters çevirdiğim zaman bu tarafa doğru gelir. Levhaya geçtikten sonra diyelim L yine bu tarafa doğru giderken K yine bu tarafa doğru gelir. Dolayısıyla K gözlemci ise levhaya gelene kadar da levhadan uzaklaştıktan sonra da hep e, yönü zıt olan hız öngördüğünden hep ne yapacaktır? Ters yönde gidiyormuş gibi görecektir. O halde üç öncülde doğru olacağından ikinci sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Doğrusal bir yolda düzgün yavaştan hareket yapan bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bu araç için yargılarından hangileri doğrudur? Bakıyorum grafiğim konum zaman grafiği. sıfır iki t zaman aralığında yer değiştirmesi dört x. Evet, negatif yönden başlamış arkadaşlar. Yani şöyle çizeyim size. Burasından şuradan başlamış. Buradan nereye kadar? Buraya kadar yol almış. Sürekli bu yönde yol almış. O halde şurası sıfır olsun. Burada bakıldığında üç x, burada da x kadar <clears throat> yol almış. Totalde dört x yol aldığından birinci öncülüm doğrudur. İkinci öncülüme geçiyorum. T anda yön değiştirmiş. Hayır, direkt buradan başladığı andan itibaren hep aynı yönde gitmiş zaten arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncül doğru olmaz. iki T anında bakıyorum konumda herhangi bir değişiklik yok. Demek ki bu cisim artık durmuş, yani yer değiştirmeyi bırakmış. O zaman üçüncü öncül de doğru olacağından cevabımız bir ve üç olmuş olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. <clears throat> Yay sabiti K olan bir yayın ucuna M kütleli bir cisim bağlanarak şekildeki gibi X kadar açılıyor. Buna göre cisim serbest bırakıldığında titreşim frekansı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi bakıldığında böyle bir durumda periyodun formülü tam ek iki pi m bölü k'dır. E baktığımız zaman periyotla frekansın çarpımı bir ise frekans da bir bölü iki pi k bölü m'ye eşittir diyebiliriz. Formülde neyi görüyoruz? Yay sabitini. Formülde neyi görüyoruz? Kütleyi. Formülde yayın açılma miktarına ait herhangi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir ve iki, yani C seçeneği olmuş olacak. Beşinci sorumuza devam edelim. Kuvvetlerin etkisi altında olan bir cismi dengelemek için cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesine eşit ve zıt yönde kuvvet uygulamak gerekir. Fizik öğretmeni eşit kare bölmelere ayrılmış bir düzlemde noktasal P cismini etki eden K L M kuvvetlerini şekildeki gibi veriyor. Öğrencilerinden P noktasal cismini dengede tutmak için uygulanması gereken kuvvet ya da kuvvetlerin çizmesini isteyen öğretmenin sorusunu cevaplayan öğrencilerden hangilerinin cevabı doğrudur? Grafiğe bakıyorum. Grafikte, birinci grafikte yukarı doğru iki, sola doğru bir, sağa doğru üç ve aşağı doğru iki birimlik bir bileşke var. İkiler gitti. üçten de bir çıkarttığın zaman sağa doğru iki birim geldi. O zaman benim burada verilen grafiklerde değerim sola doğru iki birim olmalı arkadaşlar. Bakalım hangi sola doğru iki birim? Evet, bu olur. Buna bakalım. Ee, bunun ucuna şunu eklediğimiz zaman bakın arkadaşlar sola doğru iki birim, artı yöntemiyle de yapabilirsiniz. Bu da oldu. Ya da bunun ucuna bunu eklediğim zaman bakın arkadaşlar sola doğru iki birim ya da artı yöntemiyle yapabilirsiniz. Bu da oldu. O zaman beşinci sorumun cevabı E seçeneği olmuş olacaktır. Peki altıncı soruyla devam edelim. <clears throat> Elektrik alan vektörel bir büyüklüktür. Artı yüklü cisimlerde elektrik alan yükleri yükten dışarı doğru e, vektörle gösterilirken eksi yüklü cisimlerde yükün içine doğru vektörler ile gösterilir. Fizik öğretmeni artı eksi ve eksi Q yüklerinin X, Y ve Z tanecikleri arasındaki elektrik alan çizgilerini şekildeki gibi modelliyor. Daha sonra öğretmen yüklerin tablodaki gibi verdiği K, L, M cisimleri arasındaki elektrik alan çizgilerini öğrencilerinden çizmesini istiyor. Buna göre öğrencilerin çizdiği modellerden hangileri doğrudur? Bakıyorum K artı M eksi yükü daha fazla, çizgi daha fazla, artıdan eksiye doğru. Yani K'dan L'ye doğru. Bu doğru arkadaşlar, Caner'in çizdiği.
K ve M'ye bakıyorum. Artı, M de artı. Evet, yük çizgi sayısı daha fazla. Artılar birbirini itti. Bu da doğru. Buna bakıyorum. L ve M. M artı L eksi. Ama bakın arkadaşlar L artı M eksi gibi çizmiş. Dolayısıyla Ayşe'nin çizdiği yanlış olacağından cevap Caner ve Kemal, yani B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen yedinci sorumuzla devam edelim. Sürtünmesiz yalıtkan yatay düzlemdeki artı ve eksi yüklü X ve Y cisimleriyle şekildeki sistemi modelleyen fizik öğretmeni öğrencilerinden elektriksel iş ve potansiyel enerji konusunda çıkarımda bulunmalarını istiyor. Sistemi yorumlayan öğrencilerden hangilerinin yorumu doğrudur? Gördüğünüz gibi X artı Y eksi yüklü. Şimdi artı yüklü X, e, X cismini sabit tuttum. Eksi yüklü Y cismini serbest bıraktığım zaman elektriksel kuvvet Y cismi üzerine iş yapar. Ne olacaktır? Y cismi X cismine arkadaşlar yaklaşacaktır. Bunlar birbirlerini çektikleri için. Burada iş yapan kimdir? Elektriksel kuvvettir. Dolayısıyla Sunan'ın dediği doğrudur. Mehmet'e bakıyorum. Artı yüklü X cismini sabit tuttuk ve eksi yüklü Y cismini artı X yönünde hareket ettirdik. Artı X yönünde hareket ettirmem demem, aradaki uzaklığı arttırmam demem. Potansiyel enerjinin formülü K çarpı Q X çarpı Q Y bölü, tabi eksi var önünde, R'dir. Şimdi bakıldığında eğer ben R'yi arttırırsam bu negatif olmasaydı E P azalırdı. Ama bu negatif olduğu için E P ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Dolayısıyla potansiyel enerji artacaktır. Doğru. Eksi yüklü Y cismi sabit tuttum. Artı yüklü X cismini serbest bırakırsam artı eksiye ne yapar? Hızlı bir şekilde yaklaşır. Yaklaşacağı için enerji ne yapar? Azalır. Enerji az, pardon, uzaklık azalır. Uzaklık azalırken normalde eğer burası negatif olmasaydı artardı. Ama negatif olduğu için azalır diyeceğiz. Dolayısıyla X cisminde ne olacak arkadaşlar? Bu azalmadaki potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşecek ve X Y'ye doğru ne yapacak? Yaklaşacak. O zaman Birgül'ün de dediği doğruysa üçünün de dediği doğru olacağından cevabımız E seçeneği olmuş olacaktır. Sekizinci soruyla devam edelim. Ahmet öğretmen içinden I akımı geçen düz telin etrafında oluşturduğu manyetik alan çizgisini tahtaya şekildeki gibi çiziyor. Öğretmen aynı telden I akımı geçirince aynı D uzaklığındaki manyetik alanın şiddetini arttırmak için neler yapılabilir sorusunu öğrencilerine yöneltiyor.
Telin yeteri kadar uzun olduğu düşünülürse öğrencilerin oluşturduğu modellerden hangilerinde oluşan B bir, B iki, B üç manyetik alanların şiddeti B'den büyüktür? Bakıldığında sağ el kuralına göre baş parmağımız akım yönünde, dört parmağımız B yönünde olduğunda B noktasında ne olacak arkadaşlar? Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru bir manyetik alan olmuş olacak. Şekillerimi inceliyorum. Burada ve burada iki tane akımım var. Birincisinde baş parmağım akım yönündeyken dört parmağımı B bire doğru çevirdiğimde dışarı yönde bir manyetik alan ve iki K I bölü D değerinde. Ben buna B diyebilirim. Diğerine bakıyorum. Yine baş parmağımı akım yönünde çevirdiğimde dört parmağım dışarı doğru arkadaşlar. Yine dışarı e, yönde B büyüklüğünde bir manyetik alan oluşacaktır. Dolayısıyla toplam manyetik alan iki B olduğundan B'den büyüktür ifadesini kullanabilirim. Geliyorum ikincisine. Baş parmak akım yönünde, dört parmak dışarıya doğru. O zaman burada dışarıya doğru arkadaşlar. Yine baş parmak akım yönünde, dört parmak dışarıya doğru. Yine burada da dışarıya doğru. Akımların büyüklükleri ve uzaklıkları eşit olduğu için yine burada iki B büyüklüğünde bir manyetik alan oluşacaktır ve bu da B'den büyüktür. Buraya bakıyorum. Baş parmak akım yönünde, dört parmak içeri doğru. Dolayısıyla burada içeri yönde bir B. Aynı şekilde baş parmak yukarı doğruyken dört parmak içeri doğru bir B. Topladığın zaman iki B, yani B'den büyük bir manyetik alan oluşacaktır. Burada da doğru cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? iki B B'den büyük olacağından E seçeneği doğru cevabımız olmuş olacaktır. Evet, dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Sayfa düzleminde dışarıya doğru olan B manyetik alan içerisinde tel çerçeve tel D ekseni etrafında sabit, e, sabit W, W açısal hız ile döndürülüyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu şekilde döndürüldüğünde ne olacak? Ee, bir kuvvet meydana gelecek. Oluşacak olan kuvvet sayesinde bu tel halka manyetik alanda dönme gerçekleştirecek. Ortaya hem bir tork çıkacak hem de ne olacak arkadaşlar? Ee, akı bir artacak bir azalacak, bir artacak bir azalacak. Akı, azal, akı değişiminden dolayı bir akım meydana gelecek ve bir E M K meydana gelecek. Evet, ortaya da oluşan bu E M K'nın formülü arkadaşlar N çarpı B çarpı A çarpı W'dur. W dediğimiz şey arkadaşlar frekans diyebiliriz. Ee, A levhanın alanı, B manyetik alan, N de zaten e, kaç tane tel kullanıyorsan tel sayısı veya sarım sayısı olarak ifade edilebilir. Şimdi öncülleri inceleyelim. Çerçevenin uçları arasında zamanla yönü ve şiddeti değişen bir E M K oluşuyor. Evet arkadaşlar.
W açısal hız arttırılırsa çerçevede oluşan alternatif e, akımın tepe değeri artar. Evet, e, bakıldığında W artarsa E M K artar, E M K artarsa akımın tepe değeri artar. Çerçeve üzerinde oluşan alternatif akımın frekansı çevrenin dönme frekansına eşit olur. Evet, ne kadar e, tur atarsa açısal e, frekansı da dönme frekansına o kadar eşit olmuş olacaktır. Çerçevenin etrafındaki manyetik alan şiddeti artarsa açısal hız artar. Manyetik alan şiddeti artarsa açısal hız azalır arkadaşlar. Bakın aynı taraftalar, ters orantılılar. Dolayısıyla yanlış olan D seçeneğidir. Çerçevenin etrafındaki manyetik alan şiddeti artarsa e, alternatif akım etkin değeri artar. Evet arkadaşlar, manyetik artarsa E M K artar. E M K artarsa maksimum akım artar. Maksimum akım artarsa etkin akım da artacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olmuş olacaktır. onuncu soruyla devam edelim. Üç arkadaş ipin ucuna bağladıkları özdeş K L M cisimlerine yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırıyor. Cisimlerin çizgisel hızı ve hareket yörünge yarıçapları tablodaki gibi verilmiş. Buna göre cisimlerin hareketleriyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi bakıldığında arkadaşlar K çemberi çizelim, L çemberi çizelim ve M çemberi çizelim. Bunlar yatay düzlemde hareket ediyorlar. K çemberi R yarıçaplı, L çemberi iki R ve M çemberi iki R yarıçaplı iken K'nın hızı V, L'nin hızı V ve M'nin hızı bakıldığında iki V'dir. Şimdi çizgisel hız dediğimiz şey arkadaşlar nedir? iki pi R bölü T'dir. Yani buradan bakıldığında periyot da aslında iki pi R bölü V'dir şeklinde ifade edilebilir. K ve M'nin açısal hızları eşittir. Şimdi açısal hız dediğin şey aslında nedir arkadaşlar? iki pi bölü T'dir. Bakıldığında e, K'nın ve M'nin R yarıçaplı V süratli, iki R yarıçaplı iki V süratli. Evet, e, sürat ile yarıçap doğru orantılı. O zaman bu ikisinin periyotları birbirine eşittir K'nın ve M'nin. Dolayısıyla periyotlar eşitken yukarısı da eşit olursa açısal süratleri de veya açısal hızlar da birbirine eşit olacağından ben birinci öncüle doğrudur diyebilirim. Geliyorum ikincisine. L cisminin bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti K cisminin bağlı olduğu ipteki gerilme kuvvetinden azdır. İpteki gerilme kuvveti merkez kaça eşittir yatay düzlemde çembersel harekette? O zaman hemen L ipindeki gerilme kuvvetini buluyorum. Özdeş oldukları için kütleleri aynı. M çarpı V kare bölü iki R. K'yı buluyorum arkadaşlar. M çarpı V kare bölü R. Gördüğünüz gibi L'deki gerilme kuvveti K'dan küçüktür. O halde ikinci öncülüm doğrudur. Periyodu en küçük olan R'dir. Bakalım M, e, L'dir demiş. Bunun periyodu iki pi R bölü V. Bunun periyodu iki pi R bölü iki pi iki R bölü V, iki pi iki R bölü iki V. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, periyodu en küçük değil, aslında periyodu e, en büyük olan L'dir. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış bir öncül olacaktır ve doğru cevabımız B seçeneği olmuş olacaktır. on birinci soruyla devam edelim. Yerçekim ivmesinin G olduğu bir gezegende H yüksekliğinden serbest bırakılan bir cisim T sürede yere çarpıyor. Buna göre yerçekiminin G bölü iki olduğu bir gezegen aynı yükseklikten serbest bırakıldığında diyor kaç T sürede yere çarpar? Evet. Bakıldığında H eşittir bir bölü iki G T kare arkadaşlar. Bu G ile düştüğünde aynı yolu bir bölü iki G bölü iki ivmesiyle alırsa T üssünün karesi gibi bir sürede alır. O halde ne olacak arkadaşlar? Oran yaptığım zaman bir bölü ikiler gitti. G'ler e, bakıldığında gitti. O halde T'nin karesi T üssünün karesi bölü ikiye eşit olursa T üssünün karesi iki T kareye eşit olur. O halde buradan T üssü kök iki T'ye eşit olmuş olacağından doğru cevabımız da B seçeneği olmuş olacaktır. on ikinci sorumuza devam edelim. Fizik öğretmeni kütlesi M olan R yarıçaplı bir gezegenin çekim ivmesiyle ilgili şu bilgileri tahtaya yazıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Evet, şekilleri incelediğimizde bir yer çekim ivmesini vermiş. Yer çekim ivmesi arkadaşlar bakıldığında dünyanın merkezinde neydi? Sıfırdı burada. Merkezden yüzeye doğru artıyordu. Yüzeyde ne de arkadaşlar maksimumdu ve düzgün artıyordu. Ve merkezden itibaren ne oluyordu arkadaşlar? Parabolik olarak azalma başlıyordu. Şimdi bir cismin bir gezegen yüzeyindeki ağırlığı gezegenin kütlesine bağlıdır demiş. Şimdi ağırlık dediğin şey M G'ye bağlıdır. G de gezegenin kütlesidir buradaki büyük M. Gezegenin kütlesine bağlı olduğundan birinci öncül doğrudur. Bir gezegenin çekim ivmesi yüzeyin de maksimum değere sahiptir. Bunu söyledik zaten, yüzeyde maksimumdur dedik. Bir gezegenin merkezindeki cisimler ağırlıksızdır. Çünkü merkezdeki yer çekimi sıfır olduğundan ağırlık sıfırdır. Doğru. Dünya etrafındaki bir gözlem uydusunun kütlesi dünya yüzeyindeki kütlesinden daha azdır. Arkadaşlar kütle madde miktarı dediğimiz şey yer çekilmesine bağlı değildir. Ve nereye gidersen git e, kütle aynıdır, değişmez. O halde doğru cevabımız bir, iki, üç yani C seçeneği olmuş olacaktır. on üçüncü soruyla devam ediyorum.
İpe bağlı X cismi O merkezi silindirin etrafında ok yönünde döndükçe ip silindire sarılmakta ve cismin yörünge yarıçapı azalmaktadır. Cismin yörünge, e, cis, cisim sürtünmesiz yatay düzlemde dönerken herhangi bir anda T ip gerilmesinin O merkezine doğru T X ve T Y bileşenleri oluşuyor. Buna göre X cismi dönerken yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz ip gerilmesinde gerilmesinin T Y bileşeninin O noktasına göre torku X cismin açısal momentumunu azaltır. Açısal momentum dediğim şey arkadaşlar çizgisel momentumu nedir? Torkudur aslında. Bakıldığında ip sarıldıkça yarıçap ne oluyor? Azalıyor. Yarıçap azaldığı zaman arkadaşlar e, hız değişmiyorsa ben bunu sabit alıyorum. O zaman ne olacaktır? Açısal momentum azalacaktır. Yani birinci öncül doğrudur. İp gerilmesinin T X bileşeni cisim üzerinde iş yapmaz. Olayı değiştiren nedir arkadaşlar? Olayı değiştiren Y bileşenidir. Bundan dolayı e, iş yapan da Y bileşeni olduğundan keza e, ipteki gerilme kuvveti yani T X hareket yörüngesine yani hıza dik olduğundan ikinci öncül doğrudur. Cismin eylemsizlik torku zamanla azalır. Tork dediğin şey I çarpı A'dır. Burada I dediğim şey M R karedir. R azaldığı için ne olacaktır? Tork da bu şekilde azalma meydana getirecektir. O halde üçüncü öncül de doğru olacağından on üçüncü sorunun cevabı bir, iki, üç yani Edirne olmuş olacaktır. Son sorumuz olan on dördüncü sorumuza da bakalım. Işığın hem dalga hem de tanecik özelliğine sahip olduğunu anlatan fizik öğretmeni fotonun dalga ve tanecik doğasından kaynaklanan enerjisini aşağıdaki gibi karşılaştırıyor. Öğretmenin vardığı sonuç ile ilgili yorum yapan öğrencilerden hangilerinin çıkarımı doğrudur? Suna, doğadaki bütün maddeler ışık hızı gibi, ışık gibi hem tanecik hem de dalgasal karakterlere sahiptir. Keza de Broglie dalga boyu ve burada ışığın dalga ve tanecik teoremlerinin birleştirilmesi Suna'yı doğrular. Emel'e bakıyorum. Lambda V hızıyla hareket eden M kütleli cisme eşlik eden dalga boyudur. Bu da e, lambda eşittir H bölü M C'den de Broglie dalga boyunun formülünü doğrular. Hamdi'ye bakıyorum. Küçük hızlarla hareket eden cisimlere eşlik eden dalga boyu, dalganın dalga boyu büyüktür. E, burada arkadaşlar C bakıldığında küçük e, olduğunda, paydada olduğundan dalga boyu ne yapacaktır? Büyüyecektir. E, bu seçenek aynı zamanda Hamdi'yi de desteklemektedir. O halde üçünün de söylediği doğru olduğundan doğru cevabımız E seçeneği olmuş olacaktır. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bundan sonraki soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.